Bugün şimdi Ubud'a taşınıyoruz. Bildiğiniz motorla taşınıyoruz.
Evet.
Şimdi şu koltuğun altına bir tane çantayı bunun altındaki yere koyduk. Şu asıl elektronik çantamızı aramıza al, şey şu aşağı ayak yerine alacağım ki zaten en ağırı o.
Asıl bir çanta eksildik şu an.
Ha evet. Evet, en son durum bu. Şimdi ben çantayı böyle taktım. Yeşim de taktı. Montun üstüne oturduk. Bir montu buraya koyduk. Bir çanta da altta. Hadi hayırlısı.
Ben de çantaya tutunacağım artık.
<laughs> Koala gibi yapış çantaya. Hadi gidiyoruz. Kazasız belasız Ubud'daki otelimize geldik. Yani her yer böyle bir ibadethane gibi. Yeşim balık var şunların içinde. Değişik değişik. <laughs> Kamerayı yemeye çalışıyor. Ne güzel balıklar. Oy, kocaman sarı bir şey varmış. <laughs> Saklanıyor. Şimdi Ubud Palace'a geldik. Sanırım girişi buradan. Bir bakalım içeri.
Her evin önünde bile böyle korkunç korkunç heykeller var. Biz de merak ediyorduk niye bu kadar korkunç yapıyorlar bunları diye. Meğersem şeytanları kovmak içinmiş yani.
<laughs> Ya bu...
Kötü kötüler, kötü ruhlar gelmesin diye böyle korkunç korkunç heykeller yapıyorlarmış. Zaten her adım başı bunlardan var. Şu alta giyilen şeyler de hani etek gibi sari deniyorlarmış. De, deniyormuş. Hani kutsalmış.
Evet bak erkekler herkes giri giyiyor.
Herkes giyiyor. Sadece kadınlar değil erkekler de giyiyor.
Evet.
Bence çok rahat yani. Ya çok değişik bir kültürleri var yani. Mesela çocuklar çocuklara isim verirken bir, iki, üç, dört diye isim veriyorlarmış. Beşinci çocuk olduğunda tekrar bire dönüyorlarmış falan. <laughs> Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü diye isim veriyorlar.
Nereden tanrı çıkacağı belli olmuyor. Buraya gizlemişler mesela bunu. Bir de böyle şekiller falan bayağı bozuk. Bu kolunu falan böyle arkadan atmış. Değişik değişik. <laughs> Şeytanı korkutmaya yönelik hareketler.
Düşünsene yapmaya çalışsak nasıl yapacağız?
Ubud Sarayı'ndayız. Çocuklar bir şeyler yapıyorlar. Burada dikkatimizi çekti. Bir bakalım ne yapıyorlar. El, ellerinde şey var Yeşim. Ne ta- tas var.
Şimdi Ubud Market'te geziyoruz. Böyle değişik değişik meyveler var yine. Oo Yeşim, dragon fruit var. How much is that dragon fruit? yirmi. yirmi diyor ya, altı lira. Yeşim bu liçe. Liçe?
Yeah, try.
Liçeymiş Yeşim. Şu içleri böyle çıkıyordu ya. Şey, karpuz dilimi gibi. Hmm, çok tatlı. elli'ymiş hepsi. Yani on üç lira mı oluyor? Bir dragon bir şundan alalım mı?
Alalım.
Tamam. Hem dragon fruit'u hem de şeyi on üç liraya aldık. Liçeyi. Ama bunu yemesi zor ya.
Ay şurada ileriden köprünün altından foşur foşur sular akıyor. Millet de diğer şu yoldan geçip gidiyor, baksana.
Araba geçer de biz şu yukarı çıkalım.
Hadi bakalım.
Haydi.
Diğer yola gidiyoruz.
Burada bir şey patlamış.
Burada evet, su borusu falan patladı herhalde.
Oo.
Ya da kanal taşmış.
Kanal taş. Şöyle gidelim aşağı doğru. Aşağıda herhalde bizim yol. Allah.
Ay düşmeyiz değil mi? Çok korkuyorum.
Düşmeyiz herhalde. Su buraya kadar taşarak gelmiş.
Çok dikmiş. Ay kayar mıyız?
Kaymaz, rahat ol.
Emin misin?
Ya sen kocana güven ya.
Ay.
Al, burayı nasıl geçeceğiz? Tabii burası birazcık şey.
Ee?
Bu konuda şey yapamıyorum işte Yeşim. <laughs> Birazcık.
Ama herkes koşur koşur geçiyor.
E biz de foşur foşur geçeceğiz işte. Geçtik vallahi.
Ay. <laughs> Oo.
Allah Allah.
Sel varmış resmen ya. Kimse söylemedi bize. <laughs> Eyvah. Şimdi burada da şey.
Tabii su taşa taşa buraya kadar gelmiş. Evet, şimdi iki kilometrelik bir yürüyüş yeri var.
Trekking Campuhan Beach.
Oraya gireceğiz.
iki kilometre.
Hadi dal bakalım.
iki kilometreymiş.
iki kilometre yürüyeceğiz. Ay aman yani.
Ay, baksana yemyeşil ya. Ay nihayet böyle yeşil bir yer gördük. Gözümüz gönlümüz açıldı. <laughs>
Üf, aşağıda
Ne kadar eski bir köprü ya.
deli gibi su var aşağıda.
Sular akıyor.
Böyle cennet tabelasını takip ediyoruz.
Hava da böyle bir yağacak gibi ama bir türlü yağmıyor. Aha bak burada da tapınak var.
Her yerde tapınak var.
<laughs> Ay baksana şu bitkilere. Normalde biz bunları saksıda falan besliyoruz. Salon bitkisi bu. Burada kendi kendine çıkıyor.
Ben şu e, tepeyi neyle yapıyorlar onu anlayamadım ya, şeyi, çatıyı.
Sarmaşıklar falan. Yapayım mı?
Evet. Ay. Şimdi şuradan herhalde aşağı iniliyor. Of ya. İşte bu ya. İşte bu abi. Yeşillik yani.
Eğer otlarına bak, duvardan çıkmış. <laughs>
Ne güzel bir yürüme rotasıymış böyle burası ya. Bir sürü kırlangıç mı o ya?
Evet sanırım.
Dolanıyor etrafta baksana.
Bir sürü kuş var. Oh yorulduk ya. Bayağı dikmiş. İnerken rahat ederiz de. Çok çalışkan kuşlar ya. Hiç durmuyorlar. Ay.
Arkadaş çok hızlı uçuyorlar. Uf, şu yeşilliğe bakın ya. <laughs> Vallahi Jurassic Park'taki ormanlar gibi burası.
Bugün bayağı huzurlu bir güne uyandık. Bence o huzur şeyden geliyor. Şurada e, su sesi var.
<laughs>
Bazen kuşlar falan geliyor. Bir de tabi buram buram tütsü kokuyor her yerden.
Evet.
Sanıyorum huzur oradan kaynaklanıyor. Bir de aslında şimdi burada diğer odalar birbirine çok yakın.
Baksana.
Mesela yanımızda da bir sürü oda var. Ama hani şey hissetmiyorsunuz böyle. Hani kendi evinizde gibi hissediyorsunuz. Zaten homestay değil mi? Buranın adı da homestay'di herhalde.
Evet.
Ondan böyle bir şey, ne bileyim, yi-
Bir de zaten kendileri de şurada oturuyorlarmış hemen.
e,
Yani aile işletmesi, dün kızla konuştuk da biraz.
ba- bahçenin içinde gibisiniz. Yani bahçenin içinde kalıyor gibisiniz.
Evet.
Her yerde zaten balıklar var. İşte ne bileyim, bir de tabii tanrılar da var, o ayrı. Onlar. Neyse şimdi kahvaltımızı getirdiler. Biz şimdi balkon gibi bir yerdeyiz. Kahvaltıda şuna alevli malevlemde.
Meyve tabağı geldi.
Bu şey banana pancake dedi buna ama e, nasıl yeşil rengi neyle vermiş onu bilmiyorum.
Şunu bilmiyorum. <laughs>
Ona bir bakacağız bakalım. Evet, şimdi Yeşim Hanım bizim için ne olduğunu keşfedecek burada. Bakalım şu yeşilli neymiş?
Muz tadı geldi de.
Muz, muzlu yapacağım dedi ama baksana muz böyle ayrıca koymuş.
Yeşilin ne olduğunu,
Ben ondan şey yapmadım ama
yeşilin ne olduğunu çözemedim ama
üstündeki Hindistan cevizi ama değil mi?
Tamam.
Hindistan cevizi.
Ama meyve tabağı efsane olmuş Yeşim ya. Vallahi. Her sabah böyle meyve yiyeceksek oh tamam. Ama bir de limon getiriyorlar. Ben onu anlamadım. Limonu hani meyvenin üstüne sık diye mi getiriyor? Yani
Normalde meyve kararmasın diye hani sıkılabilir ama bilmiyorum. Baksana her şey var yani. Bak muzu görüyor musun?
muzları bunların çok güzel ya.
Çok değişik.
Sapsarı ya.
Bu kızartılan tipteki muzlar herhalde.
Şimdi, şimdi kocanın kahvaltıları mı, bu kahvaltı mı?
Ya şimdi tabii bizim kahvaltılarımız ayrı yani. Ben şimdi peynir, zeytini falan özlerim yani. Böyle salatalık, domates. Hiçbir kahvaltı onların yerini tutmuyor ama tabii böyle sağlıklı kahvaltı yapmak da güzel yani. Arada değişik yapılabilir.
Sana çay mı istersin, kahve mi istersin karıcığım? Hangisini koyayım? Çay mı?
Valla şu Bali kahvesi dedi. Ben bundan deneyeceğim.
Hadi bir dene bakalım. Aa evet, bu değişikmiş.
Pudra. Dur bakayım bir.
Neyse yarın ya da ben şu çaydan sonra onu deneyeyim. Ben de bir çay koydum ama.
Çay bizim normal siyah çaya benziyor.
Evet, normal çaymış.
Bu şey eriyecek mi acaba ya?
Allah bilemedim ki. Biraz da çikolata tozu gibi de gözüküyor ya.
Evet, kakao. Ya bizim bizim Türk kahvesi gibi kokusu falan da öyle.
Hmm.
Kahve güzelmiş. Çok şey değil. Tabii hmm, ya telvesi var mı yok mu anlamadım. Yani Türk kahvesi gibi bir şey koydum. Üstüne su koydum. Sanki böyle o bütün telve yok olup gitmiş gibi ama şey gibi de değil. Böyle hani hazır Nescafe gibi de değil. Çok ağır da değil.
Tam Nescafe gibi değilse ben içerim o zaman. Adam yolun ortasına oturdu ya.
<laughs>
Çekil lan. Yol kenarı baksana, kaldırımda hepsi vallahi bak bak.
Evet, burası da selfie parkı. Sırf bunun için yapmışlar. Şurada bir tane salıncak var. Şurada da bir tane böyle kalp şeklinde, yuvarlak şeklinde işte içine oturup fotoğraf çektirecek bir yer var. Şurada da gişe var. <laughs>
Gel soralım hadi bak. Kaç para diyecek Allah aşkına. Hello, how much is that this photo? one hundred? otuz üç T L istiyor.
Oh.
<laughs> Fotoğraf çekilmek için otuz üç T L istiyor.
Çılgınlık ya.
Şu olay şu yani.
Bak şurada bir tane kuş yuvası var.
Kuş yuvası da var şöyle. otuz üç T L ama.
<laughs> Lan Luna Park'a gidelim ben o parayla. <laughs> Ya Allah'ım ya.
Allah'ım ya. Az önce de Gitgit Şelalesi'ne gittik. Adam üç yüz bin dedi. Yani yüz T L'ye denk geliyor. <laughs> Dedik girmeyiz biz buna falan filan. Yani iyice turist dürtmeceye dönüşmüş olay.
Ya bir de giriş yeri de belli değil. İki tane giriş yerine sorduk.
Ya.
Biri yirmi bin diyor, biri yüz elli bin diyor.
Ha bir de İngiliz İngilizceleri anlaşılmıyor.
Dalga mı geçiyorsun? <laughs>
Şimdi ilk başta bir yirmi dedi. yirmiye bakıyoruz altı T L. İyi diyoruz biz altı T L'ye gireriz. E gidiyorsun bir anda yüz T L'ye geldi fiyat. Ulan nasıl geldi bir anda yüz T L, onu anlamadık.
Vallahi ne olduğunu anlamadık.
Neyse ya aman.
Yok diyorlar işte e, köyümüzün yardım derneği var diyorlar. Bir şeyler bir şeyler diyorlar. Biz dedik girmeyelim hiç o işe yani.
Aman. Yani biraz e, Bali hani turisti birazcık hani anlamışlar yani nasıl. <laughs>
Gene e, tapınak beklerken aslında gerçekten bir kompleksle karşılaştık. E, bir tarafta restoran var, bir tarafta çocuk parkı var. İşte ne bileyim bir sürü park gibi zaten yapmışlar her yeri.
Bildiğin çocuk parkı var ya.
E, sadece ibadet yeri olmuyor. Genelde yaşadıkları yer oluyor. Burası da küçük bir köy gibi bir şey olmuş yani.
Evet evet. Ama güzel yapmışlar etraf baksana, çiçekli böcekli.
Etraf güzel. Bir de
Tabii ama ilk bir girişte illa bir o şey yüz bini vereceksin yani. Yani kaç para? otuz üç T L'yi vereceksin yani. Ondan sonra
iki kişi verdik o parayı yani.
ha işte iki kişi yani.
Niye salıncakta sallanacağımıza buraya geldik yani.
<laughs>